Bana böyle serilerle gel aga. Amerikan Otomotivi serisi hoş gelmiş arkadaşlar. İşte böyle seriler güzel abi bak. Amerikan araçlarını zaten özellikle klasikleşmiş Amerikan araçlarını muhtemelen sevmeyenimiz yok. Yolda da durmadıkları için bir hayli zevkli oluyor zaten kullanması. Şimdi seride 80 puan alınca Cadillac CT4V'yi alıyoruz. 160 puanda da Ford F150 86. Ya kamyonetler çok güzel oluyor be abi. Bir de hani böyle bir oyunda çılgın bir modifiye yapınca çok tatlı oluyorlar gerçekten. Nasıl ama bugün iki tane video koydum. Hem FIFA hem de tabii ki de sizleri kırmamak için. Tabii ki de kırmayacağız. O yüzden de Forza Horizon 5 seri ve sezon videosu koydum. Şimdi yaz sezonundayız. 20 puanda Corvette Z06 geliyor 2023 ve Belvedere geliyor 64 model. Şuradan kısaca hızlıca bir geçelim sonraki sezonları. 66 Chevy Nova, 68 Firebird, Lucid Air ki bu sezon sanırım yani bu serinin başındaki aylık görevlerde sanırım bu araç var arkadaşlar. 69 Pontiac GTO, ilkbaharda Continental 62 çok şık duruyor bu da gerçekten. Rossion Q1 ve gerisi yok. Şimdi görevler kolay arkadaşlar. Yani zor alengirli bir görev görmedim ben. Forzathon haftalık mücadelede 65 Ford Mustang GT Coupe veya 2018 Ford Mustang GT'ye sahip olun ve aracı sürün. Bakın bu ilginç. Hani iki araçtan birini seçin diyor. Daha önceden böyle bir şey çok hatırlamıyorum açıkçası. Eğer siz hatırlıyorsanız yorumlara yazın. İkinci kısımda da gene bu araçlardan biriyle tehlike işaretlerinde 6 yıldız kazanalım. Bak çeviride bir değişiklikler var. Kazanın değil kazanalım. Hadi yapalım falan. <laughs> Bu da bir YouTube kanalı gibi olmuş. Ondan sonra bir sokak yarışı kazanabilirsiniz. Ve en sonda arabanın fotoğrafını çekin. Kolay görevler arkadaşlar. Forzathon günlük mücadelelerde de alengirli bir görev yok. Herhangi bir Amerikan aracına sahip olun ve sürün. Stadyumu ziyaret edin ki şu an oradayız. Zaten stadyumu biliyorsunuz. Göstereceğim birazdan. Herhangi bir jipin gövdesini boyayın. Karakter özelleştiricide herhangi bir kanvas ayakkabı giyin. Plymouth Cuda'da tehlike işaretlerinde 2 yıldız kazanın. Herhangi bir Charger'da sokak yarışı kazanın. Çok anlaşılır abi. Hiç detaya girmeye gerek duymuyorum. Herhangi bir Amerikan aracında bir yakma lastik yakma yeteneği yani burnout yapacaksınız arkadaşlar. Forzathon haftalık mağazamızda 550 puana 2012 Venom GT var. 250 puana da Challenger var arkadaşlar. Horizon Arcade'den 3 puan alıyoruz. Denemede 2018 Chevrolet Camaro alıyoruz. Event Lab'lerden birinde 77 Ford Escort, diğerinde süper şans çarkı var. Hız kapanı drift bölgesi, hız bölgesi süper şans çarkları sabit. Tabii ki de bu araçların hepsini hep Amerikan arabalarıyla yapıyoruz. Amerikan canavarlarıyla. Ve sezonluk şampiyonalardan birinde 2015 Dodge Charger, diğerinde de Hummer H1'i alıyoruz arkadaşlar. Fotoğraf mücadelesi. Bu da anlaşılır. Bunu gösterecek bir şey yok ama şuradaki fotoğraf da çok güzelmiş arkadaşlar. Hakkını yemeyeceğim. Bir sokak yarışında 2018 Chevrolet Camaro ZL1 1LE'nin fotoğrafını çekin. Sokak yarışının içinde fotoğraf tuşuna basın. Bam, çekin, devam abi. Bu kadar.
Eleyici'de 30. veya daha iyi bitirin. Zaten çok kolay bu. Koleksiyon eşyaları, ben şu an buradayım zaten. Hepsini geçtikten sonra göstereceğim arkadaşlar. El Estadio Ufku yakınlarında 6 Amerikan futbolu topu parçalayın. Yani o stat'tan bahsediyor ortadaki kocaman arkadaşlar. Şimdi zaten dibimizde bir Amerikan futbolu var. Göreceksiniz. Ve burada aylık görevler var. Biliyorsunuz her sezon bir kere yapınca puan veriyor bu da. İki tane ayrı ayrı. Bakın o araç da burada. Ve abicim Rally Adventure'da Drift bölgesinde süper şans çarkı. Hot Wheels'te de aynı şekilde süper şans çarkımız var. Hot Wheels sezonluk şampiyonada 2015 Chevrolet Camaro ve Rally Adventure sezonluk şampiyonada da 92 Ford Escort'u veriyor. Şimdi şu stadın oraya geçmeden Super 7'a bakmadım videodan önce. Çok merak ediyorum ne var. Hadi bakayım. Tutmadı. Süper şans çarkı veriyor. 3 tane Amerikan arabası çıkar belki. Evet aga. Bak neredeyim. İşte bu stad zaten biliyorsunuz. Abi stadın oraya direkt ışınladım kendimi. Al sana, burada bir tane var. Hop. Hadi bitirelim. 6 tane diyordu zaten. Bak hepsi etrafta gözüküyor abi. Tam çevresinde. Şu arabayla parçalayın. <laughs> Öyle bir şey olmaz demiyordu değil mi? Oo, buraya da koymuş. Çok hızlı oldu bu görev. İşte bu kadar abi. Gördüğünüz gibi bunu patlatmış olduk. Araç kornası ödülü gol yalnız. Bu da eğlenceli bir şey olabilir. Buna bakmak istiyorum. <laughs> Bu çok kullanılan neşeli bir korna. Özellikle yarışlarda falan çok trolleyen oluyor abi bu kornayla. Abi abuk sabuk bir kıyafetten bence gene de iyidir. Kornalar sonuçta çok kullanılıyor. Bence şu Amerikan Otomotivi serisi eğlenceli olacak, neşeli olacak. En azından bir tarz, bir hava katıyor abi. Önceki seriye nazaran bence çok daha eğlenceli olacak gibi gözüküyor. Ya böyle şeyler gelsin. Biz farklı yenilikler istiyoruz abi. Farklı şeyler istiyoruz. Bakın yani ben de FIFA videoları da koyuyorum. Çok oynuyorum FIFA. Evet biliyorum, ben de keyif alarak oynuyorum. Oynadığım her şeyi de sizle paylaşmak istiyorum. Biraz daha kanalın ufkunu genişletmek için, biraz daha diğer farklı kitlelere de hitap edebilmek için. Ama bunun sebeplerinden birinde de şu Forza'nın maalesef ki ekstra kendini ileriye götüremeyip oyuncu kalitesinin, daha doğrusu yanlış söylüyorum, düzeltiyorum, oyuncu kitlesinin düşmesi de yani çok büyük etken maalesef. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.